Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Allah rast getir öncelikle. Hem oda başkanımızın hem de belediye başkanımızın maskemiz, dezenfektan yine içinde hem müşterilerimizin hem de sizlerin sağlıklı inşallah kullanabilmesi için bir şey olursa biz zaten burada belediyede her zaman içinde.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Talas Belediyesi zaten özellikle uygulaması olan dezenfekte haftada iki kere geliyorlar. Kayseri'de hiçbir belediyede olmamasına rağmen buradaki bu titizliğe özene çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Müşterilerimizin sağlık sıhhat için gerek sizler için ufak bir hediyemiz var. İçinde dezenfektanımız var. Maskemiz var. Şöylece ben vereyim. Bunu da şöyle bunu da sana teslim edeyim. Hayırlı müşteriler olsun.
Selamünaleyküm abi. Hayırlı işler. Belediyemizin hijyen paketi abi.
Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Talas Belediye'mizin hediyesi dezenfektan.
Teşekkür ederiz. Hem bir ziyaret edelim hem de bir maske ve dezenfektan hediye edelim diye istedik. Hem sizlerin hem de müşterilerimizin kullanabilmesi için.
Buyurun abi.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Belediyemizin hijyen paketi.
Teşekkür ediyoruz belediyemize. Paketten ziyade haftalık verdiğiniz hijyen hizmetine çok teşekkür ediyoruz. Kayseri'de başka veren belediye yok tahmin ediyorum.
Allah razı olsun.
Bu sabah da geldiler. Allah razı olsun. Bizi dertten kurtardınız.
Hijyen paketini size veriyorum arkadaşlar. Buyurun.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Allah razı olsun. Dezenfekte her gün geliyor, iki güne bir geliyor. Araçlarımız dezenfekte ediliyor, durağımız dezenfekte ediliyor. Yani biz de dikkat ediyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Yolcularımıza da uyarılar yapıyoruz. İnşallah iyi olacak, atlatacağız bu sorunları.
İlgisinden dolayı, düşüncesinden dolayı Sayın Başkanımıza teşekkürlerimizi bildiriyoruz.
Talas Belediye Başkanımız bu süreçte bizlerin yanında oldu. Sağladığı katkılarından dolayı teşekkür ederiz.
Talas Belediye'mize, Sayın Başkanımız Mustafa Yalçın Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarında da başarılar diliyoruz.
Talas Belediyesi'ne teşekkür ederiz bu konuda. Daha önce de haftada bir sefer gelip dezenfekte yaptılar. Durağımız da yapıldı. Bu konu için teşekkür ederiz. Çalışmalardan dolayı memnunuz yani.